Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde yeni bir askeri operasyona hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın operasyon mesajına Washington ve Moskova tepkisiz kalmadı. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov çarpıcı açıklamalar yaptı.
Bizim kimsenin toprağında, egemenliğinde gözümüz olmadığı gibi habis niyetlilere verecek tek karış toprağımız da yoktur, olmayacaktır.
Ankara Suriye'nin kuzeyinde operasyon düzenlemek için düğmeye bastı. Washington yönetiminin ilk tepkisi endişeliyiz oldu. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov, Amerika'yı bölgede sözde devlet kurmaya çalışmakla suçladı. Türkiye olan bitene kayıtsız kalamaz dedi.
Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, istihbaratımız, emniyet güçlerimiz hazırlıklarını tamamlar tamamlamaz inşallah bu operasyonlar başlayacaktır.
Terör örgütü PKK-YPG'nin sınırlarımıza yönelik saldırılarına karşı Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye'nin kuzeyinde yeni operasyon sinyali verdi. Türkiye'nin kararlılığı Amerika Birleşik Devletleri'nde anında yankı buldu. Pentagon sözcüsü Kirby, operasyonların sivillerin güvenliğine ve IŞİD'le mücadeleye olumsuz etkisi olacağını savundu. Sözcü, çok endişeliyiz diyerek olası operasyonlardan duyulan rahatsızlığı dile getirdi. Suriye'de kontrol elinde bulunduran güçlerden Rusya ise Ankara'ya destek çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hazırlıklarını sürdürdüğü sırada Rus Dışişleri Bakanı sürpriz bir çıkış yaptı. Lavrov, Amerika'nın bölgedeki faaliyetlerinin Iraklı ve Suriyeli Kürtleri birleştiren yapıda sorunlara yol açtığını vurguladı. Türkiye bunlara kayıtsız kalamaz dedi. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya'nın Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlama çabalarına dikkat çekti. Amerika askerlerinin Fırat Nehri'nin doğusunun büyük bölümünü işgal ettiğini savundu.
Которые в этом заинтересованы.
Orada sözde devlet kurmaya çalışıyorlar.
И что касается этого турне, то оно было запланировано достаточно давно.
Bölünmeyi destekliyorlar ve bölgedeki Iraklı Kürtlerin bir kısmının duygularını kullanıyorlar.
Мы согласовали.
Rusya Dışişleri Bakanı bölgedeki gelişmelerle ilgili Kürtlerle de görüşerek Amerika'nın vaatlerini yerine getirmediği konusunda uyardı.